Evet, devam edelim kayıt tiplerinden. Bu kayıt tipleri neler? En yaygın olanlarından bahsedeceğim. Genel olarak hepsinin yaptığı işlev farklı. Burada A record'u var bak. Tek A ve record, A kaydı. Bu A kaydı tutulan kayıtları IP versiyon 4'e, bu bizim bildiğimiz 192.168'ler ya da 104.26'lar var ya, onlara çeviriyor. Bunun bir de 4A versiyonu var. 4A kaydı o CMD'yi açtığın zaman ya da terminal ne kullanıyorsan artık orada açtığın zaman ipconfig, ifconfig yazdığında IP versiyon 4'ün altında böyle iki noktalarla bölünmüş A'lar, harfler, sayılar karışık bir şey duruyor. Bak şurada da örneği var. Buna benzeyen şey var ya, onlar IP versiyon 6. Çok daha fazla kişiye IP sağlanabilsin ve çok daha kullanılabilirlik artsın diye üretilmiş bir versiyonu, IP versiyon 4'ten sonra çıkmış ve daha gelişmiş bir hali. Bu da ek bir bilgi olsun. Buradaki 4A kaydı IP versiyon 6'ya çevirim yapıyor bu kayıtları. Burada CNAME kaydı var. CNAME kaydı, bu kayıtlar başka bir alan adına dönüşüyor. Yani ne demek istiyorum? Şöyle açıklayayım bak. Sen şimdi dişin ağrıyor. Diş hastanesine gittin. Baktın orada randevu yok. Seni başka bir hastaneye yönlendiriyor, tamam mı? Ondan sonrasında sen oraya gidiyorsun ve orada yapacağın işlemi yaptırıyorsun. Dişini mi çektiriyorsun? Randevu mu alıyorsun öylesine? Her neyse oradaki işini yapıyorsun. Yani sen burada atıyorum TryHackMe'nin burada da yazıyor aşağıda anlatıyor. Sen shop.tryhackme.com'a girdin ya mesela. Oraya bastığın zaman aslında o seni shop.shopify.com'a gönderiyor. Yaptığı iş bu. Seni yönlendirme yapıyor. Siteler arası yönlendirme bu CNAME kaydının temel işlevi. MX kaydı var. MX kaydı genel olarak e-posta işlemleriyle ilgili. Çok merak ettiysen bak kendin. Fakat bilmem gereken kısım bu kadar. Kayıt eğer sunucu çöktüyse ve o e-postanın yedek bir sunucuya gitmesi gerekiyorsa 10 numara 5 yıldız böyle mükemmel bir yöntem. Bunu unutma. Genel olarak e-posta işleriyle ilgili. TXT kaydı var. TXT kaydı metin tabanlı verilerin toplanması için kullanılıyor. Bu metin tabanlı veri ne diye soruyorsan, mesela bir domainimiz olsun, tamam mı? Buna e-posta göndermesine yetkisine sahip olan sunucuları listelemek istiyorum ben. Atıyorum 70 tane böyle şeyim var. Sitem var. Bu sunucuları, site diyorum, sunucuları ben listelemek istiyorum. Hangi sunucu gönderebilir, hangisi gönderemez diye. Burada işe yarıyor işte bu TXT recordlar, TXT kayıtları. Listeleme yapmak, toplu halde veri tutmak istediğimiz zaman metin bazlı olarak. Orada işe yarıyor.
Ya da atıyorum bilinmedik bir siteye kaydolacaksın. Orada gerçekten o domaine sahip mi o site? Yoksa bir yerden çakmış şu an dolandırılıyor muyum mu? Anlamak için kullanıyorsun. Bu kadar. Ne yani? A record'u IP versiyon 4'e çözümleme yapıyor. 4A kayıtları IP versiyon 6'ya çözümleme yapıyor. CNAME ne yapıyor? Bizi bir yerden bir yere gönderiyor. Bir siteden başka bir siteye yönlendiriyor gibi düşün. Aradaki transfer işlerini yapıyor. Fakat burada CNAME'de unutmaman gereken bir şey var. O gittiğin siteye bir daha DNS sorgusu yapma, isteği yapmak zorundasın. Hani seni yönlendiriyor ama sen orada gene hani randevu örneği gösterdim ya. İstiyorsan şu an X hastanesindesin, şu an Y hastanesine gideceksin ya. Orada diyor ki sen istersen bir Y'ye git diyor. Orada yer vardır diyor. Sen bir daha Y'ye gidiyorsun. Bir soruyorsun, bakıyorsun randevu var mı? Onun gibi düşün. Sadece aradaki sekreterlik rolünü yapıyor gibi düşün. MX recordlar dediğim gibi e-mail üzerinden işlemleri yapıyor işte. Bir yere yedeğe gönderiliyorsa vesaire vesaire oralarda kullanıyor. Genel olarak mail bazlı. TXT recordlarda son olarak ne demiştik? Genel olarak metin tabanlı verilerin toplanmasında ihtiyacımız oluyor. Ve gerçekten bayağı önemli. Hani sizi phishing'e, oltalamaya getirmelerinde bir nebze engelleyebilirsiniz belki araştırırsanız üzerine düşersiniz. Gelin buradaki soruları yapalım. E-mail'i gönderme ile ilgili mevzularda hangisi demiştik arkadaşlar? MX recordlar. Burada ne diyor? E-mail gönderme ile ilgili olanı soruyor bize. Burada ne diyor? IP versiyon 6 adreslerine çözümleme ile ilgili, halletme ile ilgili kayıt hangisi diyor. Biz neydi? IP versiyon 4'te A, IP versiyon 6'da 4A. Transferse CNAME, e-posta işlemi ise MX, kayıt tutmaysa TXT. O zaman IP versiyon 6 hangisiydi? 4A. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler.